Bakın, kanser hastalarının en çok yaptığı hatalardan biri ne biliyor musunuz? Doğal ya hocam, zararı olmaz deyip her şeyi gelişigüzel kullanmak. Bu çok tehlikeli bir düşünce. Çünkü doğallık eşittir güvenli demek değildir. Arsenik de doğal, mantar zehiri de doğal, fazla tuz da doğal ama zarar verebilir. Sirke de aynı. Evet, mutfakta, evet, geleneksel, evet, faydalı olabilir. Ama yanlış kullanılırsa tam tersine yük olur. Ben bunu klinikte defalarca gördüm. Hasta geliyor. Hocam ben bağışıklığım artsın diye her sabah bir çay bardağı sirke içiyorum. Sonuç? Mide yanması, reflü, iştahsızlık, bağırsak bozukluğu, kilo kaybı. Bakın, kanser hastasında iştahsızlık bile başlı başına tehlike. Vücut zaten savaş veriyor. Bir de mideyi tahriş ederseniz beslenme bozulur. Beslenme bozulursa bağışıklık düşer. Bağışıklık düşerse tedavi zorlaşır. O yüzden sirke iyi diye abartmak iyilik değil zarar. Şimdi aklınıza kazıyın. Kanser tedavisinde en kritik organ ne biliyor musunuz? Ne karaciğer, ne mide, ne kalp, bağırsak. Çünkü bağışıklığın büyük kısmı orada. Bağırsak florası bozulursa vücut enfeksiyona açık olur. Kemoterapi daha ağır geçer. Halsizlik artar. İyileşme yavaşlar. Sirke burada doğru dozda kullanılırsa faydalı. Ama fazla asit bağırsak duvarını tahriş ederse tam tersi olur. Yani ince bir çizgi var. İlaç gibi düşünün. Damla damla fayda, bardak bardak zarar. Şimdi tek tek netleştirelim. Elma sirkesi, ben buna metabolizma düzenleyici diyorum. Kan şekerini daha dengeli tutuyor. Kan şekeri ne kadar dengeli ise hücreler o kadar sakin. İnsülin ne kadar az dalgalanırsa tümör ortamı o kadar zor beslenir. Ayrıca iştah kontrolüne yardım ediyor. Tedavide kilo alan, göbek yağı artan hastalarda destek. Ama en büyük hata ne? Sabah aç karna saf içmek. Bu direkt mide yanığı yapabilir. Doğrusu yemekten sonra, bol suyla, az miktarda. Üzüm sirkesi, bunu ben özellikle seviyorum. Damar dostu, kan akışını destekliyor. Kemoterapi alan bir hastada dolaşım çok önemli. Çünkü ilaç hücreye kanla gider. Damar ne kadar iyi çalışırsa tedavi o kadar etkili olur. En güvenli kullanım salataya koyun. Hem mideyi yormaz hem fayda sağlar. Nar sirkesi, bu biraz koruyucu kalkan gibi. Antioksidan gücü yüksek, halsizliği azaltabilir, bağışıklığı destekleyebilir. Yani toparlanma döneminde güzel bir destek. Ama alerjik bünyelerde dikkat. Her şey herkese uymaz. Şimdi en kritik kısım, kimler kullanmamalı? Burası çok önemli. Eğer mide ülseri varsa, şiddetli gastrit varsa, ağız yaraları varsa, kemoterapi günü mide hassassa yemek yiyemiyorsa sirke içilmez. Çünkü o asit zaten hassas olan dokuyu daha da tahriş eder.
Ben hep şunu söylüyorum. Vücut savaş halindeyken ekstra stres vermeyin. Sirke destek olmalı, yük olmamalı. Peki doğru doz ne? Abartıya gerek yok. Bir bardak suya bir tatlı kaşığı, günde bir kez. Hepsi bu. Şifa bazen azda saklıdır. Fazlası zarar. Son cümlemi net söylüyorum. Sirke ilaç değildir. Tedavinin yerine geçmez. Kanseri iyileştirmez. Ama doğru kullanılırsa sindirim destekler, bağırsak dengeler, şeker kontrolü sağlar, dolaşımı iyileştirir, bağışıklığı destekler, yani zemini güçlendirir. Bizim amacımız mucize aramak değil, vücudu güçlendirmek. Sirkeyi akıllıca kullanın. Doğru kullanırsanız dost, abartırsanız düşman. Bunu unutmayın.